Türk Borçlar Kanunumuzun 68. maddesi şu şekildedir. Haksız fiillerden doğan borç ilişkileri, kusursuz sorumluluk, özen sorumluluğu, hayvan bulunduranın sorumluluğu, alıkoyma hakkı. Madde 68, bir kişinin hayvanı, başkasının taşınmazı üzerinde bir zarar verdiği takdirde, taşınmazın zilyedi, o hayvanı yakalayabilir, zararı giderilinceye kadar alıkoyabilir, hatta durum ve koşullar haklı gösteriyorsa hayvanı diğer yollarla etkisiz hale getirebilir. Bu durumda, taşınmazın zilyedi derhal hayvan sahibine bilgi vermek ve sahibini bilmiyorsa, onun bulunması için gerekli girişimleri yapmak zorundadır. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun 68. maddesinin gerekçesi şu şekildedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 57. maddesini karşılamaktadır. Tasarının iki fıkradan oluşan 67. maddesinde, bir taşınmazın zilyedinin, bu taşınmaz üzerinde zarar veren, başkasına ait bir hayvanı alıkoyma hakkı düzenlenmektedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 57. maddesinin kenar başlığında kullanılan, ikinci hayvan üzerinde hapis hakkı şeklindeki ibare, tasarının 67. maddesinde, b, alıkoyma hakkı şeklinde değiştirilmiştir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nda tek fıkradan oluşan madde, ayrı konulara ilişkin oldukları göz önünde tutularak, tasarıda iki fıkra halinde kaleme alınmıştır. Maddenin birinci fıkrasında, Türk Medeni Kanunu'nun 4. maddesi uyarınca, uyuşmazlık halinde, hakimin takdir yetkisine dayanarak değerlendirmesi gereken, somut olaydaki durum ve koşullar haklı gösteriyorsa, taşınmazın zilyedinin, söz konusu hayvanı öldürme hakkına da sahip olduğu kabul edilmektedir. Maddede kullanılan, taşınmazı üzerinde bir zarar, ibaresinden anlaşılması gereken, hayvanın o taşınmaz üzerinde bulunan bitkiler, diğer hayvanlar, ürünler, geçici veya sabit yapı eserleri ve hatta insanlara verdiği zararlardır. Maddenin ikinci fıkrasına göre de, bu durumda taşınmazın zilyedinin hayvan sahibine hemen bilgi vermek ve sahibini bilmiyorsa, onun bulunması için, mesela, kolluk güçlerine haber vermek gibi, gerekli girişimleri yapmak zorunda olduğu belirtilmektedir. Sistematik yapısı ile metninde yapılan arılaştırma dışında, maddede 818 sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur. TBMM tartışma ve kabul metni. 68. maddeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Kabul edilmiştir.